Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşımda Katarina varken Sylas oynayacağız. Ne dedi de bizimkiler. Eğer buradan birini yakalayıp da ben öldürebilirsem ya şu anlık maçı kapatacağız. Sonunda giderken de bir tane vurduk. 2'ye attık ve çıktık. Şu anda almaya çalışıyoruz minyonları. 2'ye 1'iz. Okey, flash'ını aldık. Onu alamayacağız. Geri çekildik. 7'ye 3 minyonuz şu anda.
Şurada tutacağız minyonları. Ya çok hızlı bir çar. Geldik, attık şeyini. Buna oynayacağız artık. Şöyle hızlı bir totem. Çünkü oradan birisi geliyor mu diye. Bir tane potumuzu bastık. Çok iyi. Hop. Şimdi arkadaşlar ne olduğunu kısaca anlatayım. Şimdi orada bizi arada arkadaş öldürmeye çalıştı. Katarina'nın zaten ilk eşyası direkt şey olacak. Büyük milyonun büyük çarpmadan büyüye çarpma. Bir yandan da şeyden bahsedeyim. Şimdi Sylas'ın ilk yeteneği E. E'nin iki farklı bir yetenek türü var. Şöyle. İlk E'miz adama sıçrıyor. İkinci E'miz zincir fırlatıyor. Bununla birlikte adamı 3 saniye, 1,5 saniye mi? Evet, 3 saniye sersemletiyoruz. Biz şu anda gayet iyiyiz. Bunu şu anda biraz ezmemiz lazım ki Kestik, vurduk. Ay! Burada <laughs> takım şeyi var. Ya <laughs> ben şu anda oyun çok heyecanlı geçtiği için şu anda hiçbir şey anlatamıyorum. Çünkü takım bayağı iyi. Sevdim ben takımı. Şimdi ilk başta bir bitiyor. Ondan sonra zincirimizi atıyor. W rakibin üzerine atayım. Hem büyü hasarı hem de can yeniliyor. Q'si ilk başta vuruyor zincirleri. Ondan sonra yavaşlatıyor 1,5 saniye ve oradaki şuradaki noktaya da daha fazla vuruyor. Ya Sylas direkt anlık hasar karakteri. Anlık hasarı vuruyor. Yine büyük minyon gitti nazara. Adamın yine sıçrası gitti. Adamın sıçrası 2'dir gidiyor.
Ya Cannon Wave de gitti şu an yani. En kötüsünü yaptı. Ya gitti, başka bir wave'de de gidebilirdi ama o gitti. Adamın yine ultisi gelmiş. Ve yine ultisi gitti. <laughs> Okey. Ya şu anda ben gitmesini şahsen çok istemiyorum. 51'e 71 milyon şu anda oynadığımız. Yani. Bir de bu adam 20. seviye. Ben görseli en sonda koyarım. 21 seviye bir Katarina var. Anda onu bıraktık kendi kafasına göre. Biz şu anda minyonlara odaklıyız. Minyon yapacağız. Çünkü eğer yakalarsam alırım. Bundan bahsediyordum. Ya yakalarsak 5 yük olduğundan alıyoruz direkt.
Oraya hiç gerek. Şimdi iyi. Ya base atmamamız lazım. Neden? Canyon Wave? Canyon'u pushlamamız lazım. Pushladık, gönderdik. Katarina da geldi. Dengesiz ışınlanması da gitti. Şimdi ben gideceğim. Bir tane şeyimizi alacağız. 0-3 oynuyor şu anda adam. Ben bunu 20 levelde. Peki bir tane ayakkabı. Bir tane büyü. Bunlar nereye gidiyor? Çok malca oynadım.
Şimdi ya şu da var. Videolarda evet acayip sessiz oluyorum. Direkt hani oyuna odaklanıyorum. Şimdi direkt gidebiliriz. Neden? Işınlarımız var. Canyon Wave değil. Bir şey kaybetmeyeceğiz. Büyümüzü aldık. Ondan sonra İyon çizgisini sonra alacağım şu anda. Bunu direkt aldık. 14. siteğimizi de koyduk cebimize. Şöyle geçtik. Direkt buraya geliyoruz. Sion'a hemen hızlı bir yardım atıyoruz. Atacağız.
Şu an yani oyun bitti diyebiliriz. Ya şunu alalım.
<laughs> Arkadaşlar ya konuşamıyorum çok uzun ama kısaca özetlemem gerekirse orada karşı takımın Riven'i çok büyük bir hata yaptı. Orada direkt affetmedik, aldık. Şu anda 25 kara yükümüz var ve 400 şu anda AP'miz var. Ve daha hani çoğu yapmadık. Daha bunu da geliştireceğiz. Şu anda ilk amacımız bunu geliştirmek olacak. Bunu geliştirdikten sonra artık hani yenilmez gibi bir şey olacağız. Ormancımıza yardım için şuraya da atıyoruz. Hani diyoruz buradaki kampı alabilirsin diye. Ormancımızın da düşünmemiz lazım ve eğer oradan yere şey olursa şu anda 0-6 gidiyor. Kata şu anda bizim karşımıza 0-6 gidiyor. 15'i şey yani. Baksana vurduğumuz hatara. Adamın direkt flash'ını aldık. Direkt. Direkt inhibitörü de gidelim. Aldık inhibitörümüzü de. Yine bakın direkt altınımızı aldık. Gideceğiz şimdi. Şuradakini de alabiliriz aslında. Şuranın altını da alabiliriz. Şunu da altınını alalım biz hemen. Şimdi orada artık direkt şeye gidiyoruz. 13'e 2 ve bitiyor. 13'e 2 ile bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.